Can Suyu Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Van İl Temsilcisi Alaaddin Demirel, VanGölü T V mikrofonlarına Sivil Dayanışma İnisiyatifi ile alakalı konuştu sevgili izleyiciler. Demirel, Sivil Dayanışma İnisiyatifi'nin Van'ın sorunları için ortak bir paydada buluştuğunu belirterek herhangi bir siyasi partinin arka bahçesi olmadıklarını söyledi. Öncesi tanıyalım isterseniz.
Alaaddin Demirel.
Can Suyu Dayanışma ve Yardımlaşma Derneği Van İl Temsilcisi Alaaddin Demirel, VanGölü T V mikrofonlarına Sivil Dayanışma İnisiyatifi ile alakalı konuştu. Alaaddin Demirel, Sivil Dayanışma İnisiyatifi'nin Van'ın sorunları için ortak bir paydada buluştuğunu ifade etti.
Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi olarak e, bende bıraktığı izlenim, Van'daki S T K'ların, sivil toplum örgütlerinin, derneklerin bir araya gelip aslında tek başına yapacak oldukları ufak işlerin bir kar topu misali büyüterek e, yapılması noktasında önemli bir e, oluşum olduğunu düşünüyorum. E, çünkü dernekler olarak, sivil toplum örgütleri olarak, kuruluşlar olarak, ferdi olarak hareket ettiğimiz zaman sesimizi e, çok duyuramıyoruz, gücümüzü çok yansıtamıyoruz, gösteremiyoruz. Ama bu anlamda bir çatı platformu olarak Van Sivil Dayanışma İnisiyatifi bu anlamda Van'daki sivil toplum kuruluşlarının bir araya gele- gelerek, görüşleri farklı olsa da, meşrepleri farklı olsa da Van'ın sorunları için, Van'daki yaşayan vatandaşların sorunları için ortak bir paydada buluşması açısından önemli olduğunu düşünüyorum.
Demirel, herhangi bir siyasi partinin arka bahçesi olmadıklarını belirterek sözlerini şöyle sonlandırdı.
E, Sivil Dayanışma İnisiyatifi'nin basın açıklamaları takip edildiği zaman aslında herhangi bir siyasi fikrin, siyasi görüşün, siyasi partinin arka bahçesi olarak değil, yaptığı yanlışları da doğruları da en güzel şekilde açıklayan, destek veren, yeri geldiği zaman destek veren, kendi ölçülerine uyduğu zaman ama ölçülerine uymadığı zaman bunu eleştiren bir yapısı da olmuştu. Nitekim bunu daha önce yaşadık. Gevaş'ta yapılacak olan bir gençlik festivali noktasında Gençlik Spor Bakanlığı'nın izin vermesi, işte e, iktidarın erkin izin vermesine rağmen S D İ bunun karşısında olduğunu e, göstermiştir. Aynı şekilde Van'da yapılan bir haksızlık olsun veya farklı bir mesele olsun, e, göçmen meselesi, mülteci meselesi, işte e, taziye evlerinde sunulan e, yemeklerin külfetinin ağırlığı, başlık parası hususu, yani bu gibi birçok konuda e, S D İ olarak basın açıklaması yapılıyor. E, Ölçümüze göre, bildiğimiz doğrulara göre doğruya doğru, yanlışa yanlış diyebiliyoruz elhamdülillah. Bu konuda da sivil toplum örgütleri olarak herhangi bir siyasi partiden bugüne kadar bir tepki almadık. Eleştirilerimize rağmen e, hiçbir siyasi partiden çekinerek bir harekette de bulunmadık. Sadece sivil toplum olarak neleri ortaya koyabiliriz, bunun derdinde olduk.